Saçak parselle ilgili bir bilgilendirme yaparsak.
Şimdi genelle ilgili de yapayım. Sonra normal konularımıza geçelim. Fen işleri, parka bahçeler, deprem toplanma alanları, bunlar hep gündemimizde bizim.
Evet.
Geçen seneki Ağustos depreminde 5.8 ben bu sitelere gittim ve siteler 2-3 gün, 5 gün bahçede yattılar. Bizim durumumuz ne olacak dediler vesaire. 1985-83 yıllarında yapılmış kooperatif evleri. Ve biz o gün hemen oturduk. Dedi ki bunlarla ilgili bana mantıklı çözümler getirin dedim ekibe ve getirirler. Getirdikleri çözümleri de yine orada bu işleri bilen, eskiden beri orada oturan abiler vardı, amcalar vardı. Onlara da istişareler ettik ve bir noktaya getirdik. Biz orada 6500 konutu %10, 15 blok blok, bazılarında 10, bazılarında 15, bazılarında 18 değişen yapılarla ne ilave edilebilir? Orada öyle bir imkan vardı, olabildi. Bir kısmını da kendi imkanlarıyla mı yaparlar yoksa başka bir şeyle mi yaparlar? Onu onlar bilirler. Biz onlara bir ek imar planı yaptık. Yani bir imar planı değil, mevcut bir imar planının içine bir ilave koyduk. Gerek çıkış noktamız ne? Deprem. Çıkış noktamız ne? O binalar can güvenliğini sağlamıyor. İmkanı var mıydı planla ilgili? Bir imkanımız vardı. Bunu hem ilçe meclisinden hem büyükşehir meclisinden geçirerek vatandaşlarımızın kendi binalarını kendi komşularıyla bir araya gelerek yapabilmelerini sağlayacak bir plan. Ve bu sitelere dolaştık. Geçen hafta en son Akşemsettin'dekilere gidecektik. Çağ öğretmen gibi. Onlara yağmur yağdığı için kaldı. Onlara da gidip bu konuları anlatacağız. Kendi aranızda yönetim kurun. Bizim birimizde gelin görüşün ve bu işi burada çözün. Bu birinci bölüm. Bu 6500 konutu ilgilendiriyor.